yirmi üç A'da aynı anda yayın verince böyle kesilmeler olabiliyor. Affınızı diliyoruz kıymetli izleyicilerimiz. Karaman'daki konvoyun görüntüleri ekranlarınıza gelmeye devam ediyor. Karaman'da yaşanan on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı için düzenlenen konvoyun görüntüleri şu anda ekranlarınıza geliyor. Karaman'daki bayram coşkusunu, Karamanlıların bayram coşkusunu ekranlarınıza getiriyoruz. Karaman'da gerçekleştirilen on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle gerçekleştirilen konvoydan ekranlarınıza görüntüler gelmeye devam ediyor. Az önceki kesilme için, yayınımızdaki kesinti için sizlerden özür diliyoruz, affınızı diliyoruz. Halil, Halil Bozoğlan, Ayten Ergün katılmış yayınımıza, bizi izliyormuş. Alper Asan, Süleyman Demir, Şaban Bey, Süleyman Bey, Hasan Yavuz Bey, Fatma Özel, çok sayıda izleyicimiz şu anda yayınımıza katıldı. Yayınımıza yeni katılanlar için bilgi verelim. Karaman'da gerçekleştirilen on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle gerçekleştirilen konvoydan görüntüler ekranlarınıza getiriyoruz. Abdullah Uzer katılmış, çok iyi bir yayın olmuş. Emeği geçenlerden Allah razı olsun inşallah demiş, selamlarını iletmiş. Abdullah Bey'e teşekkür ediyoruz. Yayınımıza Facebook'tan sağladığı katkı için İsmail Zehir katılmış Instagram'dan. Gelinlik Mağazası Karaman kullanıcı adıyla izleyicimiz katılmış. Murat Melek Özat katılmış yayınımıza. Şu anda Karaman'da gerçekleştirilen on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle gerçekleştirilen konvoydan görüntüleri aktarıyoruz. Recep Parlar katılmış, Seren Sorkunçuk kullanıcı adıyla izleyicimiz katılmış. Bayramınız kutlu olsun. İsmail Zehir, selamün aleyküm, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz İsmail Bey, bayramınız kutlu olsun. Esra Orhan katılmış Instagram'dan, hoş geldiniz diyoruz. Hayırlı akşamlar dileklerimizi iletmek istiyoruz. Karaman'daki bayram coşkusunu ekranlarınıza getiriyoruz. Konvoydan görüntüler şu anda ekranlarınıza geliyor. Karaman'da yaşanan on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz ikinci yılında dile kolay yüz iki yıldır sönmeyen bir ateş, dinmeyen bir coşku, bitmeyen bir heyecan şu anda ekranlarınıza geliyor. Bakın çocuklarımızın mutluluğu ekranlarınıza geliyor bir yandan da. Yayının sesini biraz kısabilirsek arkadaşlar, biz de anlatırken izleyicilerimize selam gönderirken zorluk yaşıyoruz.
Evet, şu anda Karaman'daki on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı için düzenlenen konvoydan, bitmeyen araç konvoyundan, bakın bitmiyor Karamanların coşkusu, müziklerle, marşlarla Karaman Belediyesi'nin araçları bakın müzik yayını da gerçekleştiriyor. Araçlarla dolmuşlar bakın bir yandan dörtlerini yakan, bayrağını eline alan Karamanlı sokaklara koşmuş, sokakları doldurmuş. Karaman'daki on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı coşkusu. Esra Or- Orhan mesaj göndermiş. Ah bayram coşkusu, keşke mahalle aralarında görsek demiş. Memleketime selamlar demiş. Kim demiş onu? Muve yetmiş altmış dört kullanıcı adıyla izleyicimiz Ayşe Nur Göktaş iyi bayramlar dileklerini iletmiş Instagram'dan. Facebook'tan bizi izleyenler, Instagram'dakiler daha coşkuyla kutluyor bayramını. Facebook'takiler uyuya mı kaldı yoksa? Facebook'taki izleyicilerimizden de mesaj görelim. YouTube'dan izleyenler, Instagram'dakiler coşuyorlar, mesajlarıyla coşturuyorlar diyebiliriz. Belya Yağmur Eydin nereye gidiyorlar demiş. Karaman'da belirlenen güzergahta konvoy gerçekleştiriyorlar. Yo-, yola çıkabiliyor muyuz diye sormuş Esra Orhan. Saat dokuzda sokağa çıkma kısıtlaması başladı biliyorsunuz. Lütfiye Yılmaz katılmış, Muhammed Bey katılmış. Yayınımıza Muhammed Eryiğit bizim yayınımızı izliyormuş. Kendisine hayırlı akşamlar dileklerimizi iletmek istiyoruz. Sizler de mesajlarınızla, yorumlarınızla yayınımıza katılabilirsiniz. Karaman'daki on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı coşkusunu, bakın çocuklarımızın coşkusunu görüyorsunuz, ekranlarınıza getirdik. Yaklaşık bir saattir süren canlı yayınımızda Karaman'da öne çıkan haberleri, gelişmeleri sizlere aktarıyoruz, aktarmaya da devam edeceğiz. Yayınımıza yeni katılan izleyicilerimiz için şunun bilgisini verelim. Her sabah sekiz otuzda Günaydın Karaman programında, her akşam yirmi otuzda Karaman Haber Bülteni ile sizlerin huzurlu, huzurlarınızdayız. Bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Karaman'daki on dokuz Mayıs coşkusunu, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı coşkusunu her anını çelenk koymasından konvoyuna kadar, İstiklal Marşı okumasından Kemal Kaynaş'taki İstiklal Marşı okumasına kadar her anını size aktarmaya çalıştık ibrala nokta com sitenizde. Biz biliyoruz ki Karaman halkı, Karamanlılar vatanına, milletine, bayrağına sevgilidir, saygılıdır. Kendi hemşerisi olan, kendi topraklarından Balkanlara giden Atatürk'ünü sever ve bu sebeple biz de ibrala nokta com sitesi olarak her anı size aktarmaya çalıştık. İsmail Zehir'in mesajları için çok teşekkür ediyoruz. Sağladığınız katkı için çok teşekkür ediyoruz ve yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelelim. Bizi yalnız bırakmayan bütün izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Karaman alt ekranda şu anda İsmet Paşa'yı görüyorsunuz. Sessiz sakin İsmet Paşa'yı size aktarıyoruz. Yarın sabah sekiz otuzda görüşmek dileğiyle Atatürk'ün güzel görüntüleriyle yayınımıza yavaş yavaş son verelim. Yavaş yavaş yayınımızı bitirelim.
Atatürk'ün güzel görüntüleriyle yayınımızı bitirelim. Mekanı cennet olsun. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Atatürk'ün güzel görüntüleriyle yayınımıza son verirken yarın sabah sekiz otuzda görüşmek dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun kıymetli Karamanlar. Bayramınız kutlu olsun. Hoşça kalınız.